Alanya yıllardır eğitim alanındaki gelişimiyle hem dünyanın hem de Türkiye'nin birçok bölgesinden öğrenciyi ağırlamaya devam ediyor. Alanya'nın ilk ve tek vakıf üniversitesi olan Alanya Üniversitesi de şehre gelen öğrencilere ev sahipliği yapıyor.
Alanya e, açısı açısından çok güzel. Yani havası olsun, etkileşimi olsun bayağı güzel bir şehir. Hem turistik bölgesi açısından da bölümüm açısından da benim için çok etkili oluyor. Aşçılık, aşçılık öğrencisiyim. İkinci sınıfım. Bayağı etkili benim için. Gelişim açısından da bana katkılarını sağlayacağını düşünüyorum. Gastronomi alanında birçok etkinlikler düzenleniyor. Onlara katılma avantajlarımızı sunuyor. Okulumuz da bu konuda bayağı bir geliştiğini düşünüyorum. Rektörümüz gerçekten de bizim için güzel deneyimler elde etmemizi sağlıyor.
Alanya Üniversitesi hem nitelikli akademik kadrosu hem de dünya standartları eğitim kalitesi hem de şehrin ihtiyaçlarına yanıt veren bölümleriyle öğrencilerin ilgi odağı olmaya devam ediyor. Alanya'nın turistik, kültürel ve tarihi zenginlikleriyle öğrenciler için tam bir cazibe merkezi olduğunu belirten Alanya Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mesut Güner, yabancı öğrencilerin bu imkanlardan dolayı Alanya'yı çok fazla tercih ettiğini ve üniversitede eğitim gören öğrencilerin yüzde yirmi beşinin yabancı olduğunu söyledi.
Üniversitemiz iki bin on bir yılında kuruldu. iki bin on dört yılında eğitim öğretim faaliyetlerine başladı. Bugün itibariyle ö-, e, toplam öğrenci sayımız altı yüz altmış beş. Bu öğrencilerin yüzde yirmi beşi yurt dışından gelmekte. Aslında bu baktığımız zaman, e, hedeflerimiz arasında uluslararasılaşmak vardı. Bunu gerçekleştirmiş olduk. Bu oran gerçekten güzel. Bu öğrencilerin bir kısmı, e, baktığımız zaman büyük bir kısmı Rusya'dan, Ukrayna'dan, Kazakistan'dan, Azerbaycan'dan, Avrupa'dan, hatta Amerika'dan bile öğrencilerimiz bulunmakta. Bu bizim için önemli bir gösterge. Çünkü biz, e, öğrencilerin gelişimine önem veriyoruz. Yani diploma artık, e, tek başına yeterli değil. Bugün baktığımız zaman, e, bütün üniversiteler bir diploma veriyor ama biz ilave olarak ona, onlara bilgi birikimini artıracak, yeteneklerini artıracak, gelişmelerini artıracak olanaklar tanıyoruz. Üniversitemizin hedefi, e, dediğim gibi butik bir üniversite olmak. Toplamda öğrenci sayımızın dört bin civarında ulaşmasını istiyoruz. Bugün, e, diğer, e, İstanbul'daki vakıf üniversiteleri gibi, e, hedefimiz tematik bir alanda bu Alanya'ya özgü, Alanya'ya katkı sağlayacak. Bunlar işte, e, turizm, sağlık turizmi, gastronomi konularında, e, hem Alanya bölgesine katkı sağlayacak hem de dikeyde bu alanlarda, e, kendimizi geliştirmek istiyoruz. Bununla ilgili yeni bölüm ve programlar açacağız. Bunlar arasında baktığımız zaman işte, e, turizm otel iş-, işletmeciliği, mimari restorasyon, bilgisayar programcılığı, yine Sağlık Bilimleri Fakültesi'nin altında bizde iki yıllık bir fizyoterapimiz var. dört yıllık bir fizyoterapi bölümü açmak. E, üniversite olarak kendimize özgü bir motto geliştirdik ve bunun da markasına başvurduk. Geleceğe değer. Aslında bu iki anlam taşıyor. Bunlardan bir tanesi Alanya'ya gelmek gerçekten gelmeye değer bir yer. Alanya'nın doğal güzellikleri, denizi, e, güneşi, sahili gerçekten e, güzel bir bölge. Öğrencilerin özellikle tercih ettiği bölge. Diğeri ise geleceğe değer. Gelecekte bir pozisyon, bir meslek, bir kariyer elde edecekseniz Alanya Üniversitesi bu anlamda gerçekten vakıf üniversiteleri arasında seçilecek bir üniversite olarak öneriyorum.